E-Spor gündemden de herkese merhaba. Bu haftaki gelişmeleri sizlere aktaracağız. Tarihte bugün DreamHack Open Austin 2018 şampiyonu Space Soldiers. PUBG Continental Series Charity Showdown tamamlandı. 128 puanla Northern Lights kazanırken temsilcimiz Iron oynadığı TSM 120 puanla 6. bitirdi. Simple kazandıkları 750 bin doları UNICEF'e, Mouse Esports ise 500 bin doları İTÜ'ye bağışladıklarını açıkladı. Natus Vincere Mouse Esports'u 3-2 mağlup ediyor ve 2020 yılında 3. defa birincilik podyumunda yer alıyor. PUBG Bahar Kupası şampiyonu bir farkla DA'in. Çekişmeli turnuvaya katılan tüm takımları tebrik ediyoruz. Böyle turnuvaları daha çok görmek dileğiyle. Get Right 30 yaşında. Eski G2 oyuncusu Buddy LDLC'ye dahil oldu. Eski ismiyle Boca Bastı, yeni ismiyle 99 ESNL Championship Division'a direkt olarak davet aldı. Turnuvayı kazanan takım 1500 euroluk ödülün 1000 eurosuna sahip olacak. İlk hafta maçları 8 Temmuz'da başlayacak. 1 Haziran 2020 tarihli güncellenmiş CSGO dünya sıralaması. Natus Vincere 1. sırada yer alıyor.
Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, dollar.
Espor Gündem. Sadece espor.